Adam farkında olmadan keşfetti. Karısının sırtında bir karekod dövmesi çıktığını. Merakından dolayı dayanamayarak telefonunu çıkarıp taradı. Ancak bu tarama adamı anında yıktı. Çünkü içinde elli gigabaytlık bir bulut depolama videosu vardı ve videonun kapağı tam da kendi karısıydı. Videoya şifre konulduğu için adam içeriği görüntüleyemedi. İçindeki detaylı içeriği farkına varan adam karısının açıklanamaz bir sırrı olduğunu düşündü. Yılanı çalıyı dürterek uyandırmayı seçmedi. Bunun yerine şirketin onu görevlendirmesini fırsat bilerek bir projeyi inceleme fırsatını değerlendirdi. Hiç tereddüt etmeden karısının uçuş yaptığı o seferi rezerve etti. Karısının kendisini tanımaması için adam güvenlik kontrolünden geçer geçmez hemen bir maske taktı. Ardından bilerek saçlarını karıştırdı ve biniş kartını gösterirken bilerek ismini kapattı. Neyse ki karısı hiçbir gariplik fark etmedi. Bunun yerine adamın biletinin birinci sınıf olduğunu gördü. Daha sonra son derece sıcak bir şekilde adamı koltuğunun yanına götürdü. Bakarken yolculardan birkaç kat daha fazla olan hosteslerin hep birden kendisine selam verdiklerini fark etti. Adam kendini tutamayıp hayranlıkla düşündü. Birinci sınıf kabin hizmeti. Ancak adamı garip hissettiren şey birinci sınıf kabinde sadece birkaç yolcu olmasına rağmen her birinin önünde birer bardak buzlu americano bulunmasıydı. Bu yüzden karısı kendisine ne içmek istediğini sorduğunda özellikle sesini alçaltarak bir bardak buzlu americano sipariş etti. Ancak nedenini bilmediği bir şekilde adam açıkça hissetti ki karısı birdenbire daha sıcak davranmaya başladı. Hizmetimden memnun kalacağınızı garanti ederim. Kesinlikle sizi memnun edeceğim. Bana karşı hiç bu kadar sıcak davranmamıştı. Buzlu americano'nun anlamı ne olabilir ki? Önümde hala birkaç yolcu sırada bekliyor. Sırada beklemek. Ancak uçağın süzülmesinden kaynaklanan bir etkiyle aniden bir silüet adamın kollarına düştü. Adam refleks olarak kişiyi tuttuğunda karısının iş arkadaşı olduğunu fark etti. Tam o sırada karşı taraf adama sordu. Hizmete ihtiyacınız var mı? Hizmet sırasında adam karısının elinde bir buzlu americano ile geldiğini gördü. Öfkeyle yanına doğru yürüyordu.